Bugün aktif pasif ile devam edeceğiz gençler. Daha sonrasında da causative anlatacağız. Yani ettirgen yapı. Öncelikle etken edilgen yapıdan bahsedeceğiz. Zaten etken yapıyı size şu ana kadar anlattığım tense modal konularında zaten hep etken yapı kullandık. Yani aktif yapıyı zaten kullanmıştık. Aslında bugün pasif yapı, yani var olan tense ve modal'ları nasıl pasif yapacağız veya öyle cümlelerle karşılaştığımızda nasıl çevireceğiz? Bunlara bakacağız. Pasif çevirisi, edilgen çevirisi nasıl oluyor ona bakacağız. Daha sonra ettirgen yapı, yani işi başkasına yaptırma olan causative konusuyla devam edeceğiz. Şimdi öncelikle pasif neden tercih edilir? Buna değinelim. Yapılarını da değineceğiz illaki. Geleceğiz ama biz pasif yapıları arkadaşlar bazen öyle cümleler vardır ki aktifle ifade edemezsiniz. Yani etken yapıyla ifade edilemeyen ya da etmeye gerek olmayan cümleler vardır. Mesela diyor ki işte hükümet yeni yasa tasarısını geçirdi diyor. Bu etken bir yapı. Ama şöyle bir mesela haberde şöyle diyor. Yeni yasa tasarısı geçirildi diyor mesela. Kabul edildi diyor. İşte milletvekilleri kabul etti demek yerine yeni yasa tasarısı ne oldu? Kabul edildi dediğini zaten biz anlıyoruz. Yani bazen böyle cümleler kurulması gerekiyor. İşte bu tarz cümleleri, yani bazen etkenle anlatamayacağımız cümleleri biz edilgenle anlatacağız. Şimdi etken ve edilgen yapıyı şöyle ayıracağız. Etken yapı öncelikle zaten arkadaşlar subject, verb, obje demekti. Bunu zaten biliyorduk. Bakın bizim İngilizce'deki cümlelerimizin %80'i 90'ı zaten etken yapıyla ve subject, verb, obje kuralıyla oluşur. Edilgen yapıda biz bu kuralı birazcık değiştirip objeyi başa alacağız. Verb değişecek. Verb'ü be artı fiilin üçüncü hali yapacağız. Subject ise by subject olarak, yani cümlenin sonuna şunun tarafından diye koyacağız. Yani Ahmet işte şunu yaptı, Mehmet şunu yaptı demek yerine şu yapıldı Ahmet tarafından diye cümle kuracağız. Hemen örneklerimizle geniş zaman örneğiyle başlayalım bakın. Yani pasif yapı deyince aslında aklınıza be artı fiilin üçüncü hali gelecek. Yani bakın burada bu çok önemli. Yani biz bir cümlenin pasif olduğuna karar verirken gideceğiz. Cümlenin şu fiil bölümüne bakacağız. Fiil bölümünde be artı fiilin üçüncü hali var mı yok mu? Mesela bu cümlede yok. Fiilin üçüncü hali yok. O zaman bu cümle pasif değil diyeceğiz. Yani demek ki bu cümle aktif bir cümle diyeceğiz. Ama mesela bir gittik baktık mesela şöyle bir şey var. Are var. Are be demek.
Bir de fiilin üçüncü hali var bakın burada. Ha, o zaman diyeceğiz ki biz bu yapı pasif çevrilecek diyeceğiz. Yani bu tarz cümlelerimize böyle yaklaşacaksınız. Şimdi bakın geniş zamandan bir tane örnek var. Yani be artı fiilin üçüncü halinde bütün her zamana, modallara çekimleyeceğiz. Bu önemli bir şey. Yani be'yi zamana göre çekimleyeceksiniz. Yani mesela be'nin geniş zamandaki karşılığı am is are'dır. İşte geniş zamanda am is are'ı kullanacaksınız. Artı fiilin üçüncü hali. İşte geçmiş zamanda nedir? Was were'dür. Was were artı fiilin üçüncü halini tercih edeceksiniz. Gelecekte will be'dir bu. İşte will be artı fiilin üçüncü hali olacak. Yani pasif yaparken bunları araştıracağız. Bunları görmüş olacağız. Veya işte perfect'te have been, has been'dir. Have been, has been artı fiilin üçüncü halini görüyorsak bu bizim pasif yapı olduğu anlamına gelecek. Şimdi bakın normal cümlelerimizin size subject, verb, obje olduğunu söylemiştim. Bakın Asım Buğra ne yapıyor? Subject, uploads, yüklüyor. Ne yüklüyor? Yeni videolar. Değil mi? Bakın subject, verb, obje kuralı normal aktif cümlelerimizin kuralı bu zaten. Her gün ne yapıyor Asım Buğra? Yeni videolar yüklüyor internete. İşte sosyal medyasına tarzında bir cümle. Yani bakın subject, verb, obje kuralıyla ilerlemiş. Bu sefer zaten normal çeviriyorsunuz. Yani bildiğin geniş zaman cümlesi size anlattım. İşte bu cümleyi biz pasif yaparken veya bu cümlenin pasif haliyle karşılaştığımızda şöyle olması lazım. Objeyi subject'in yerine alacaksınız şuraya. Yani Asım Buğra her gün yeni video yüklüyor demek yerine yeni videolar ne yapılıyor? Asım Buğra tarafından yüklüyor. Bakın daha az önce verdiğim kural. Obje başta. Daha sonra be artı fiilin üçüncü halinin o zaman için çekimlenmiş hali. Geniş zamanda be'nin karşılığı am is are'dır. Bakın are olmuş burada. New videos are. Artı fiilin üçüncü halini koymuşuz. Fiilin üçüncü hali upload fiilini uploaded şeklinde. Artı by subject demiştim. Bakın bu da bizim kim tarafından yapıldığını söyleyen kalıbımız. Bazen kullanılır, bazen kullanılmaz. Birazdan değineceğim ne zaman kullanılıp ne zaman kullanılmadığını. Bu by subject'i de biz birazdan öğrenmiş olacağız. Yeni videolar ne yapılır? Asım Buğra tarafından her gün yüklenir, yayınlanır cümlesi bakın gördüğünüz gibi pasif hale dönmüş oldu. Bakın bir geçmiş zaman cümlesine bakalım. Asım Buğra uploaded a fiilin bakın bildiğimiz ikinci halini kullanmış. Ne demekti bu? Geçmiş zaman demek. Asım Buğra uploaded a new video yesterday. Dün ne yaptı Asım Buğra? Yeni bir video yükledi diyor. Şimdi bakın bu aktif hali değil mi? Cümlemizin aktif hali. Çünkü normal işi yapan kişi başta. Kim yükledi? Asım Buğra. Yani işi yapan kişi baştaysa zaten bu aktif normal cümlelerimizdir. İşte diyeceğiz ki yeni bir video dün Asım Buğra tarafından yüklendi. Şimdi bak dün dediğine göre şu be artı fiilin üçüncü halini çekimleyeceğiz. Değil mi? Ne yapacağız? Be'nin geçmişteki hali was were'dü. Gittik. Any video. Was were'den was'ı tercih edeceğiz. Çünkü tekil. Bakın be'nin Geçmişteki halini koyduk buraya. Artı fiilin üçüncü hali mutlaka yer alacak. Yeni bir video ne yapıldı? Was uploaded. Yüklendi by Asım Buğra. Bu da by subject, bakın yine geldi. Gördüğünüz gibi. Objemiz de başta. Değil mi? Yani gördüğünüz gibi yani kural subject verb objeden neye dönüyor? Obje başa geliyor. Yani nesne başa geliyor işten etkilenen. Ve daha sonra be artı fiilin üçüncü hali. Be'yi tabii ki zamana göre çekimliyoruz. Şimdi biraz sonra tek tek deneyeceğiz. Daha sonra ise en sonunda işi yapanın kim olduğunu belirtmek istiyorsak by ile beraber belirtiyoruz. Yani kısaca pasif bu şekilde. Şimdi bu geniş zamanda geçmiş zamanda örneklerdi. Beraber şimdi <clears throat> şimdiki zamandan devam edelim. Bakın buralarını boş bıraktım. Beraber yapacağız şimdi bir işi nasıl yaptığımızı, yani bir pasifi nasıl yaptığımızı göreceğiz. Şimdi normal bu cümlemiz şimdiki zaman cümlesi. Çünkü am is are artı ing var gördüğünüz gibi. Asım Buğra is uploading a new video now. Şu an ne yapıyor Asım Buğra? Yeni bir video yüklüyor. Bakın biz bunu subject verb obje diye değerlendirecek olursak şurası subject, şurası obje. Bizim şu da fiilimiz zaten. Şimdi obje başa geliyor demiştik değil mi? O zaman ne olacak? Yeni bir video. Bakın. A new video başta. Yeni bir video. Ne yapılıyor? Yükleniyor. Şimdi bakın dikkat edin. Şimdiki zamanda be'yi çekimlememiz için şimdi is var zaten. O zaman bir daha be'ye is diyemeyiz. Ne yapacağız ama continuous olayını da vermemiz lazım. İşte o zaman ne yapıyoruz? Be'ye getiriyoruz bakın. A new video is being uploaded şeklinde. Yani is artı being artı fiilin üçüncü hali. Bunda da bakın be'yi ing ile çekimliyoruz. Çünkü continuous'larda ing vardı. Hatırlıyorsanız. Şu an ne yapılıyor? Yeni bir video yükleniyor. Is kim tarafından işte? By Asım Buğra, istersek now diyebilirsiniz sonuna. Şu an ne yapılıyor? Asım Buğra tarafından yeni bir video yükleniyor. Bakın bu da şimdiki zaman çekimi oldu. Yani is artı being artı fiilin üçüncü hali. Gelelim perfect'te bir tane örnek verelim. Ve perfect demek has artı fiilin üçüncü hali demekti. Biz be'yi çekimlediğimizde has been, have been demiştim hatırlıyorsunuz. Has been, have been artı fiilin üçüncü halde pasif hali olacak. Yine aynı şekilde bakın. A new video ne diyeceğiz? Video tekil olduğu için has olacak. Has been bakın uploaded by Asım Buğra recently şeklinde söyleyeceğiz. Yeni bir video ne yapıldı? Yüklendi şeklinde bakın gördüğünüz gibi have been, has been şeklinde değerlendiriyoruz. Gelecek zamanda neydi bu? Will be'ydi hatırlayın. Will be artı uploaded olacak o zaman. Yeni bir video yüklenecek diyeceğiz. Bakın yeni bir video, new video. Bu sefer will be uploaded soon by Asım Buğra yazabilirsiniz. Yakında ne yapılacak? Yeni bir video yüklenecek. Kim tarafından? By Asım Buğra diyebiliriz. Is going to olursa ne yapacağız hocam? Is going to be yapacaksın. Are going to be yapacaksın. Yani is going to da be nasıl gelir? Normal. Yalın halde gelir diye düşüneceksin be'yi. Yani will be nasıl oluyorsa is going to be yapacağız. O zaman ne yapacağız bakın? Any video is going to be uploaded by Asım Buğra in 2 hours. 2 saat içinde ne yapılacak? Asım Buğra tarafından yeni bir video yüklenecek. Gördüğünüz gibi yani her tense'de çekimleyebilirsiniz. Yani be'yi yeter ki her tense'e uyarlayın. Be'yi uyarlıyorsanız zaten yanına bir de fiilin üçüncü haline getirdiğinizde bu otomatik olarak ne oluyor? Pasif yapmış oluyorsunuz. Evet, gelelim bir modal kullanımı. Bakın beraber örneklendire örneklendire gideceğiz bunları. Modal'larda nedir? Can ne olacak? Can be, is able to be, should be, must be. Bakın hep be geliyor bunların yanına. Artı fiilin üçüncü hali. Has to be, have to be. Bunların hep fiilin üçüncü halini koyduğunuzda otomatik olarak modal'larda pasif yapmış oluyorsunuz. Ne diyor birinci cümlemiz? Asım Buğra can upload a video. New video. Asım Buğra yeni bir video ne yapabilir? Yükleyebilir. Yetenek deyin, tahmin deyin, geleceğe yönelik de bunlar kullanılıyordu. Can'in anlamlarıydı. Yeni bir video yüklenebilir diyelim. Bakın. O zaman ne yapacağız? A new video can be uploaded by Asım Buğra diyeceğiz. Yani bakın can be uploaded şeklinde yapılıyor. Can be, işte should be, is able to be, yani be artı fiilin, genelde modal'larda be artı fiilin üçüncü hali zaten hemen modal'ın yanına geliyor. Rahatlıkla yapıyorsunuz. Bakın Asım Buğra günde bir tane video yükleyebilir cümlesi, yetenek cümlesi bakın. Biz bunu ne yapacağız? Pasife günde bir tane video yüklenebilir. Yani bu normal Asım Buğra için diyorsak. Yine öznemiz bu sefer başa gelecek olan obje olacak değil mi? Yeni bir video. Ne olur? Is able to be, bakın is able to be fiilin üçüncü hali uploaded by Asım Buğra a day diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi is able to be uploaded. Ne yapmalı? Asım Buğra should upload a new video. Asım Buğra yeni bir video yüklemeli. Tavsiye ediyorum ben. Yeni bir video Asım Buğra tarafından yüklenmeli. Bakın özellikle should'da çok pasif görürsünüz. Yani şöyle yapılmalı, böyle yapılmalı, must'ta falan should'da çok görürsünüz. Kuralları, şunları bunları genelde hep pasif yani. Onlar şöyle yapmalı yerine şöyle yapılmalı. Kurallara uyulmalı. Bakın mesela Türkiye'de şimdi ne var? Koronavirüs salgını her yerde. Ne diyor? Maske takılmalı diyor. Değil mi? Yani hep bakın bunlar aslında pasif cümleler. Yani genelde should özellikle çok sık görürsünüz. Bakın yeni bir video yüklenmeli.
A new video bu sefer ne olacak? Should be uploaded by Asım Buğra diyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Aynısını must uyarlayın. A new video must be uploaded. Bakın. Must be uploaded in 2 hours. 2 saat içinde yüklenmeli. Yani böyle bir zorunluluk var anlamında. Bakın ne yapmalı? Asım Buğra has to upload a new video. Asım Buğra yeni bir video yüklemeli. Yüklenmeli diyeceğiz yeni bir video. A new video bu sefer tekil yine has to olmuş. Yanına be geldi. Artı uploaded diyeceğiz. By Asım Buğra koyabilirsiniz isterseniz. Yeni bir video yüklenmeli. Bakın ne oldu? Hep modal'larda, genelde present modal'larda yanına be artı fiilin üçüncü hali alarak biz ne yaptık? Pasif yaptık. Gelelim birazcık perfect modal'lara. Arkadaşlar bakın, perfect modal'ların mantığında da must have artı fiilin üçüncü hali. Değil mi? Normal. Bizim modal'ımızın kendi hali. Kesin yapmıştır, şöyle olmuştur cümlesini. Geçmiş yönelik tahminlerimizde falan biz bunları kullanıyorduk, bu modal'ları. Gene bunları da şöyle yapıyorsunuz. Must have been artı fiilin üçüncü hali. İşte should have been, may have been. Bu sefer been artı, yani be neye dönüşüyor bu sefer? Be in artı fiilin üçüncü haline dönüşüyor. Bu perfect modal'lar için. Yani aynı have been, has been'de olduğu gibi bunda da bakın nasıl perfect dediğimizde have been, has been oluyorsa bunda da aynı been'ler yanına ekleniyor. Mesela Asım Buğra must have uploaded a new video last week. Asım Buğra ne yapmıştır geçen hafta? Kesinlikle bir video yüklemiştir. Bakın tahminim benim, eminim yani. Asım Buğra'yı tanıyorum gibi. Bakın biz bunu ne yapacağız? Yeni bir video yüklenmiştir diye çevireceğiz. Pasif yapacağız. Bakın bu sefer ne yapacağız? A new video must have been artı fiilin üçüncü hali bakın. By Asım Buğra diyebilirsin. Must have been uploaded. Kesin yüklenmiştir. Bakın may have uploaded dediğinde ne oluyordu? Yüklenmiş olabilir ya. Tahminim benim o yönde. Yani yüklememiş de olabilir ama tahmin ediyorum ki yüklenmiştir. Muhtemel böyle bir şey var. Ne yapacağız? O zaman bakın yeni bir video yüklenmiş olabilir. A new video may have been uploaded by Asım Buğra diyebilirsiniz. Bakın bu sefer ne yaptık? May have been şeklinde yaptık. Should have uploaded neydi anlamı? Yüklemeliydi ama yüklemedi şeklindeydi. Asım Buğra should have uploaded a new video. Asım Buğra ne yapmalıydı? Yeni bir video yüklemeliydi ama yüklemedi. Yani eleştiri yapıyordu geçmişe yönelik. Bakın yeni bir video yüklenmeliydi diyeceğiz. A new video should have been uploaded şeklinde by Asım Buğra diyebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Asım Buğra could have uploaded a new video yesterday. Yani Asım Buğra dün bir video yükleyebilirdi. Böyle bir şansı vardı. Past opportunity anlatıyor. Hatırlayın could have verb 3'yi. Yapabilirdi ama yapmadı ya. Böyle bir şey vardı ama yapmadı. Yani tercih etmedi tarzında. Bakın bu sefer de yeni bir video yüklenebilirdi cümlesini. Video could have been uploaded <coughs> by Asım Buğra diyebilirsiniz. Şimdi son cümlemizde neydi? Tahminlerde bu sefer impossibility anlatıyordu. Asım Buğra can't have uploaded a new video. Yani Asım Buğra yeni bir video yüklemiş olamaz. Mümkün değil. Cümlesini bakın yeni bir video yüklenmiş olamaz diye yazalım. A new video can't ya da can't have been uploaded by Asım Buğra. Yani Asım Buğra tarafından yeni bir video yüklenmiş olamaz. Böyle bir şey mümkün değil cümlesinde bu sefer can't have been ya da can't have been uploaded fiilin üçüncü hali şeklinde yapıyoruz. Evet. Şimdi şu ana kadar anlattığım yerde aklınıza takılan yer var mı arkadaşlar? Varsa sorabilirsiniz. Yani aslında pasifin temel mantığı be artı fiilin üçüncü halini her zamana göre çekimleyin, otomatik olarak pasif veya karşınızda öyle be artı fiilin üçüncü halini aynı cümlede görüyorsanız bu pasiftir demeyi bileceksiniz diyoruz.